Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla yine karşınızdayım. Ve bugün yine bir klan savaşı yapacağız. Klan kalem falan dolu. Direkt savaşmaya geldim. Şuradan hemen bakalım, biz 19. sıradaydık. Benim sıram 19 diye biliyorum. Aynen 19. Oh, akşam çekiyorum, böyle esnemiş olabilirim. Saldır diyeceğim ama ilk önce gözcülük yap diyelim. Bu köye nereden girilir? Çok düşündüm ben, daha önce de baktım da. Köye şu şekilde girebiliriz arkadaşlar. Yani şu taraftan. Bu taraftan giremiyoruz çünkü bunu bu tarafa doğru ayarlamış. Şöyle giremiyoruz, yine buraya çok uzak kalıyor. En mantıklısı şu yönden, yani şuradan geçmesi diye düşünüyorum. O yüzden buradan saldıracağım. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım savaşa hızlı bir şekilde. Buradan at bunu. Al abi şunu. Şunu da al. Şunu da al. Aa, bunları atmayı unuttum. Neyse o kalsın. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam, güzel. İçeriye kat ettiler. Çok önemli bir şey var. Onu almaları lazım, evet. Şunu durdur abi, dondur. Cehennem kulesini de donduralım abi. Don sen bir. Köy binasına gitmediler. Köy binasına doğru %54 aldık ama sanki devamı gelmeyecek gibi. Lan kraliçeyi atalım, belki şeye gider. Ya vur şu şeye ya. Niye etrafından dönüyorsun, dolaşıyorsun? Ben anlamıyorum. Kötü bir savaştı. Bence iyi değildi. Çünkü neden kötüydü derseniz de bayağı bir güzel dizmiş. Dışarıya taşıyor canavarlar. İstediğimiz sonucu maalesef alamadık. Olsun, diğer savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, diğer savaş için klan kalemizi doldurdular. Biz de diğer savaşı yapalım. İlk savaştan bir yıldız aldık, çok kötüydü. Öyle söyleyeyim. Bu sefer 20'ye saldıracağım. Buradan gözcülük yap diyelim abi.
Buraya nereden gireriz diye düşünelim. Adam buradan girmişti. Biz böyle girmeyelim. Yukarıdan girersek, şuradan bir tane atarsak, şuradan iki falan diye gidersek, ama bunu buradan değil de bu taraftan yapmamız lazım. Saldıralım bakalım. Haydi bismillah. Buraya, buraya da, buraya da 1 2 3. Evet. Şöyle girelim bakalım. Hadi girin içeriye. İçeriye girdiler. Hadi. Al o cehennemi. Al sen de onu. Evet, yıldızı garantiledik. Hadi iki yıldıza doğru adım adım. Buradan şöyle atalım. Kraliçemiz oradan kat etsin. Allah üçleri. Çok güzel. O X yayını da indirdiniz mi tamamdır. Gayet güzel bir savaş. Köy biraz daha iyi, rahattı arkadaşlar. Açık ve net yani. Neden daha rahattı? Çünkü birbirine daha yakındı savunma. Karadan gitmek daha mantıklı oldu. Havadan gitmek. Güzel bir savaştı. Bakalım başka kimler savaşmış. 14'ü bizim 15 üçlemiş. Birinci köye daha saldırı yapmamışlar ama biz 10 savaşta 17 yıldız, onlar 9 savaşta 19 yıldız almış. Onlar biraz daha iyiymiş sanki. Maça bakalım. Bu daha sanki daha kolay bir köymüş gibi ya, biliyor musunuz? Ben 19'u üçleyemedim ama bunu üçleyebilirdim belki. Bizim arkadaş da üçlemiş. Güzel, eline sağlık diyelim.
Bakalım başka savaşan böyle sağlam saldırı. En kahramanca saldırı bu. Rakibin saldırıları güzel mi? Bu 5. adam 4 ve 5'ten ikişer yıldız almış. Tam birer yıldız almışlar. Abi beni de ikilemişler arkadaşlar. 15 beni ikilemiş. İzleyelim beni nasıl ikilemişler. Güzel gidiyor. Sanki yanlış gitmesine rağmen adam yine de yapabilmiş. Ne diyeyim? Güzel. Yani köy binasına hangi askerler girmiş? Daha yıkmadım. Bakalım. Balon girmiş. Yok, köy binasına kralla kraliçe gelmiş. Almamış. Yani güzel ilerlemiş benim hesap ama orada koruyan olmamış. Yıldızı da şeyle almış. Dışarıyı temizleyerek. Baksana kraliçe uzaktan vuruyor, sıkan yok. Şaka gibi ya. Çok kötü bir iki yıldız vermiş. Köy düzenimi tekrar değiştirmem gerektiğini anladım. Bir yıldız vermek varken iki yıldız vermişiz. Bugünlük savaşımız bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki klan savaşında tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.